Başta konuştuğumuz şeylere bir dönelim. E, ahiret sorularındaki kavramlara dönelim.
Dönelim.
E, hayat, ölüm, var olmak, yok olmak. Hangisi daha gerçek, hangisi yalan?
Her şey yalan.
Devam et bari başlayalım.
<laughs> Her şey yalan ya. Yani bir ciddiye alınacak bir yanı yok. Hepimiz aynı şeyleri yapıyoruz. Dalış, rally, bilmem ne.
<laughs> Snowboard.
Anladın mı? Ben şarampole yuvarlandık falan. Ha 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 hi hi hi. Yani çok e, neşeli bir şey bu hayatta bunları yaşıyor olmak. Çünkü hayatta var. Varsa yaşamamız da gerekir. E, çünkü burada otururken fırt diye gidebileceğimizi hayal edebiliyorsak en azından risk alarak ve hayatta varoluşuna belki bir anlam katarak e, hayatı tartmaya çalışmak daha sanki en azından öldükten sonra bir yerde bir şeyse ulan gene yaptık be, yaşadık be bu hayatı diyebilirsiniz. Her gün A noktasından B noktasına giden adamla nasıl aynı düşünceye sahip olabilirim ki ben?
Bir rutin, rutin bir hayat yaşayanla diyorsun.
Evet, rutin rutinden çıkmanız gerekir e, varlığınızı hissedebilmeniz için. Yani elinizle her gün aynı bardağı tutuyorsunuz. Eminim ki elinizi hissetmiyorsunuz artık. Elinizi hissedebilmeniz için belki üzerine sert bir cisimle vurmanız lazım ki acısıyla burada size çok faydalı bir organ olduğunu hissedesiniz yani.
Evet. Senin arkadaşının, yani Mehmet Susam'ın Kartallar ve Atmacalar çocukluğunda hep dost şeyi olmuş, yani ilgi duyduğu e, şeyler, e, hayvanlar. Senin de bildiğim kadarıyla bir karga meselen var. Sen, benim de vardı e, küçükken kargam.
Kargam oldu. Hmm.
Yakın zamana kadar da vardı, bir çift vardı. E, nasıl bir anlam var kargaların senin için? Ben kargaları tabii çok önemser ve severim. Bir kargadaşım var yani.
Yani tarihte hep koruyucu, kollayıcı bir e, hayvan olarak görüyorum. Aynı zamanda ruhani ve leşçil. Ee,
Benimkiler leş değil, ceviz yiyordu.
<laughs> yok, biz dışarıdakiler. Ee, e, Kızılderililerin bile kalkanların üzerinde karga motifleri kullanırlarmış ki herhangi bir şey olursa onu tuttuklarında onu daha çok, o kalkanı daha kuvvetli kılacağını düşünürmüş.
Ha.
Zaten hani baktığınızda ruhani hayvanlar olarak geçer. Bir mezarlık hayvanıdır bir taraftan da. Mezarlıkta çok görürsünüz niye ki ya falan diye ama e, yerleri de orası.
Peki bu doksan dörtteki çekilen Crow filmi e, senin hayatında bir kırılma noktasıymış. Nedeni ne?
Evet. E, rock müziğe merhaba dedim. Karanlık bir şeye ilk defa onay verdim.
Değişimin mihenk taşı demişsin. Evet.
Efendim?
Değişimimin mihenk taşı demişsin.
Tabii tabii. Karanlık bir şeye ilk defa onay verdim. Ne dedik? E, klasik müzik, klasik Türk müziği, klasik Batı müziği, kilise falan filan derken tat, tatlı bir şeyken böyle gördüğüm ilk karanlık o şeye e, onay verdim.
Tekinsiz bir alana. Evet.
Rock müziğe e, soundtrack olarak ilk geçişim.
Aha.
Ve ondan sonra zaten film müziklerine karşı olan aşırı ilgime de sebep olan bir başlangıç. Yani ben çok ağır bir film müziği arşivine de sahibim. Ee, seviyorum yani.
Favorin kim? Film müziği besteci.
Ya klasik işte şey dersiniz de o da hani şey der, bir şey klasiğe düştüğünüzde Bach denir ya her zaman.
Yo yo, film müzikleri için.
Mesela işte orada da Hans Zimmer hep klasik ilk söylenen isimdir de.
E, film müziği açan. Ha, Hans Zimmer, Bill Conti, ha.
Evet yani
Ennio Morricone.
Hildur Guðnadóttir mesela arada derede encüş cüncüş şeyleri de bulduğumda mesela şu anda bile Instagram'da mesela söyledim şey oldu mu?
Söyle söyle.
Heh, e, çok yüksek takipçisi olan bir e, müzisyen, bir cellist değil. Ama ve lakin Joker'in soundtrack'ini yaptı.
Ama ne yaptı, evet.
Son Joker'ler biliyorsunuz.
Dream Theater filan
Dream Theater eski dönemde çok dinlediğim gruplardan.
seversin. Peki ben eskiyim, mecburen oralardan konuş.
Yok, sonra Dream Theater'ın bu öğrenci öğret biraz öğrenci öğretmen modu vardır ya Dream Theater'da.
Vardır evet. Hı.
Bu öğrenci modundan biraz uzaklaşıp daha farklı müziklere gittim.